Eyvah eyvah eyvah. Eyvah Tufan eyvah.
Ali senin Allah belanı vermesin.
Tufan.
Lan dur dur dur, yanlış anlaşılacak Ferit abi. Ulan ben şimdi bu habere sevinmişim.
Oy, Bir şey diyeceğim.
Dans ediyorum gibi. Yok. Yok yok yok.
Dedi.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Hayır hayır. Şimdi haberi açtık, onun üstüne dans ediyormuş gibi oldum. Öyle bir şey.
Sikiyor musun?
Bak bir şey diyeceğim. Özür diliyorum. Bu Hexit ne ya? Bu sayfayı ben çok duymaya başladım insanlar arasında.
Minecraft modu.
Burayı da bir takipleyelim ya. Bol bol valla magazin magazin diyor. Kimin burası?
Burası bizim hepimizin.
Be.
Biz
Arkadaşlar bu Ali Götü yayın açmayıp böyle şeylerle uğraşıyor. Site mite açıyorlar, söyleyeyim bak. Vallahi diyorum. Bahis sitesi açıyorlar.
Sizi özelden ekler, kredi kartı bilgilerinizi ister, vermeyin amına koyayım.
Şiroz bahis sitesi açıyor ha bu, biliyor musun sen?
Vermeyin, vermeyin.
Hayır, bari film izleme sitesi açaydın da izleyeydik
Nasıl yaşadığını biliyorum amına koyayım. Ondan dolayı saldım yani. Bu orası yakında içeri girer zaten.
Ali Xbet.
Ali Xbet 5, Ali Xbet 6.
Ali Xbet çok güzel isim amına koyayım.
Yapma Ali, yapma yapma yapma.
Ben bunu bir düşüneyim.
Şakada kalsın. Ali şakada kalsın Ali.
Ece Ronay YouTube kanalında çektiği videoda karpuz şarkısı için bu kadar kötü bir şeyi nadir gördüm diyen Ferit Wtcn Karakaya senin tipine bakacağım deyip Karakaya'nın Instagram <gasps> tipine bakarken falan mesaj isteğin var dedi. Mesaj isteğin var dedi. O mesaj onun değilmiş ki, öyle dediler bana.
Kimin?
Ben de bu kadar kötü çok az şey gördüm dedi ve telefona tükürdü. Daha sonra yayında şarkıyı dinlerken koltuk dinlesin diyen Eray Özkenar'a
Oha be Eray Oha be Eray be.
Eray sen böyle bir şey mi yaptın?
Oha.
Yapma abi ya.
Allah'ın belası Kezban.
Sikerim kes.
Ergenus sen benim şarkımı dinlemeye layık mısın? Harry Potter özentisi bir Kezbansın. Sen kurban ol benim şarkıma dedi.
Kurban ol lan Ece ablamın şarkısına.
Bu arada o yayın ben de vardım. Eray bunu yapmadı ki. Hatta şunu söyledi. Benim kulaklığım wireless. Ben bir tuvalete gidip geliyorum dedi.
Kaydır kaydır. Sağa kaydır. Sağa kaydır.
Sağa mı kaydırayım?
Ben anlamadım. Wireless'ın tabirini bilmiyorum hiç.
Ulan geri zekalı, bunu buraya görsel olarak eklediniz. Bu kaymıyor mu? Fake mi atıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Lan yok, senin Instagram bozulmuş.
Buraya ne yaptınız?
Ben izliyorum.
Shop'la 3 nokta koydunuz. Buraya da görsel mi koydunuz? Mal gibi kaldım.
Oğlum ben izliyorum.
O siktir, çok mantıklı lan.
Like atıyorum oğlum durduk yere. <laughs>
Oy.
Harbiden ha, kaydırmalı gibi atıp böyle like attırıyor falan değil mi?
Ben izliyorum şu an.
Ha şimdi geldi. Lan dur dur, buradan değil oğlum, YouTube'dan izleyelim.
Ece'nin YouTube'undan izleyelim. Ece. Hangi kaçıncı?
<laughs>
<laughs> Ece Tu. <laughs> Ya dur şimdi bana da mal falan diyecek. Ben oturur ağlarım abi de ben.
Dur bir dakika. Bir şey diyeceğim.
Ece sakın bana öyle şeyler deme. Ben oturur ağlarım. Hadi bu Eray yüzsüz de.
Üzülürüz bu arada. Üzülürüz bu arada.
Beni öv kız, beni öv.
Benim hiçbir alakam yok Ece abla.
Sen de Diyarbakırlı değil misin sen? Benim de Diyarbakırlı arkadaşlarım var.
He.
Cyber konuş lan.
He. Ha çit Ece abla.
Konuşsana. Heh, mesela bak. Vallahi işten yani. Karpuz delisi ha o da. Söyle Cyber, karpuz koydum.
Koynuma engel çıktı yoluma. He.
Mesela. Vallahi. Kaçıncı dakika?
O mu?
Bu mu?
46. saniyede giriyor şarkı ha.
Yo Ece. <laughs> Saniye ezberlemiş nakaratın. 5.04 mü?
<laughs>
Ne oldu lan?
Ya Cyber gibi bir
Şöyle söyleyeyim hadi.
Açsana şarkıyı, açsana.
arkadaşımın olması komedi ya.
Oğlum ne oluyor?
Şarkıyı açıp saniyesini açsana, söylediğim şarkının saniyesini.
Şey mi? Karpuz mu?
He.
Merhabalar.
Harbi <coughs> boğuluyordum pezevenk.
Girdin mi lan sen?
Kaçıncı dedin?
46.
46.
saniye dedim. <laughs>
Oğlum harbiden ezberlemiş adam lan.
Oğlum seviyoruz.
Harbiden ezberlemiş adam. Oğlum kaçıncı dakika bir söylesenize, bu chat bana eskiden yardımcı olurdu. Eskiden şöyleydi böyleydi abi, dakika şura derdi.
Öyleydi.
Daha ben ya 22.30 mu?
22.30 diyorlar. 22.30.
Ya yalan söyleme, 26. dakika.
Hadi sor ya.
Ece, Twitch fenomeni wtcn bu kadar kötü bir şeyi nadir gördüm dedi Karpuz şarkının için, ne diyorsun?
Aha.
Gerçekten mi? Senin hemen derhal tipine bakıyorum canım. Tipine bakarken fark ediyorum ki mesaj isteğin var. Bu kadar kötü çok az şey gördün öyle mi? Ben de bu kadar kötü çok az şey gördüm.
Ama mesaj isteğim yok demiş. Mesaj yok demiş, bakmış. Aa, burada bir magazinsel bir olay var arkadaşlar.
Ama insanlar birbirine mesaj atabilir.
Mesaj yok orada. Engelli mi? <laughs> Nasıl engellemiş mi, ondan mı öyle gözüküyormuş? Yok oğlum öyle gözükmez ki. Direkt hiç gözükmez profil o zaman.
Ama konuşuyor muyum? Konuşmuyorum.
Ya oğlum bizim çok iyi.
Hey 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 hey! Hakaret yok, hakaret yok. Arkadaşlar sakin olun. Baba içeri aynen. Garaja alın. Yağış var. Aynen. Tamam. Bizim planör geldi de. Garaja garaja, kapalı garaj aynen. Bu şey yeni bir de moda çıktı biliyor musun Jurox onu? Ben bir tane arkadaş sürekli yayında RP yapıyorlar falan deyip cevap vermiştim.
Ne? Hangi moda?
Şimdi benimle ilgili her magazinsel şeyin altına 2-3 tane arkadaş şey diye atıyor. Ya yayınların %80'i RP olmasa izlenir de.
Bir de işin komik tarafı RP yaptığımı sanıyorlar ya amına koyayım.
<laughs>
Al sen.
Bir de tüm olaylar da RP zannediliyor yani. Oğlum yapmayın yapmayın.
Asıl komik o zaten.
Allah Allah, siz yine yorumunuzu şeyinizi yapın bari, birbirinizden ayrı yorumlar yapın ya. Böyle bir şey olamaz ya. Allah Allah, şey diyor, çocuk eğlendiriyor. <laughs> 16 yaşında tamam mı?
Doğru.
Çocuk eğlendiriyor yazıyor. Oğlum neye eğlendiriyor? Eğleniyoruz işte hep birlikte. Çocuğu, büyüğü, yaşlısı, genci. Sen niye yaş şeyi yapıyorsun? Yaş ayrımı yapanlara ne deniyor lan Jurox?
Ya yok
Seksist.
O mesela cinsiyet
öyle bir şey
Geri
ayrımı.
değil ya.
zekalı.
Yaş ayrımı oğlum, eksik bir şey bulduk şu an.
Ageist. Age.
Ageist.
Ageist.
Ageist. Mesela bunun ama Türkçe bir şey olması.
Yaşsist. Yaşsist.
Yaşsız. Yaşsızlık yapmayın arkadaşlar.
Yaş. Yaşsizm.
Yaşsizlik yapmayın baba.
Yaşsızlık yapmayın.
Yaşsizlik yapmayın.
16 yaşındaki çocuk da gülebilir, 10 yaşındaki çocuk da gülebilir, 25 yaşındaki kardeşim de gülebilir, 30 yaşındaki abim de gülebilir, 50 yaşındaki babam da gülebilir. Allah Allah.
Aynen öyle.
Neye takılıyorlar ya?
Sen bana baksana. Sen benim mükemmel prenses şaheser şarkıma laf ederken Allah'ın seni çarpma ihtimalini hiç düşündün mü sümüklü?
Baktım. Ha pardon lan.
Gerçekten nesin yani sen? Senin suratına gerçekten.
Aa.
Aa.
Çok mu güzel şeyler
Aa, Jirox'um gördünüz mü?
Bu ama bir şey diyeceğim.
Ben
Büyük ayıp.
büyük büyük bir ayıp olmuş orada gerçekten.
Ben çok fena oldum. Kusacağım galiba.
Büyük ayıp.
<laughs>
Büyük ayıp.
Ben şunu merak, Eray terbiyesizinin konusunu ben merak ediyorum şu anda.
Ya ne Eray terbiyesiz oğlum ya.
Yo yo, ben şunu söyleyeyim. Konu hakkında ben şunu söyleyeyim. Yani ne kadar eleştiriye açık olması lazım.
Eleştiriye açık ol Eray. Ha şey mi? Ece mi?
Eleştiriye açık ol.
Ece.
Ece Hanım, eleştiriye açık olmanız lazım.
Ece Hanım.
Hayır, eleştirecek bir şey yok bence şarkı.
Eleştiriye açık olan. Bu arada Cyber harbiden Eray'la küs arkadaşlar. Ece'yi bayağı seviyor. Şarkısını da biliyor, ezbere biliyor yani. Eray'la da bir tık araları açıldı yani bu muhabbetten sonra.
Yani ya Kemal'cim kötü bir eleştiridir ama çöp bir eleştiri değildir mesela, değil mi?
Evet.
Hayır,
Kötü olmuş,
Kötü bir
kötü bir.
şundan şundan olmuş.
eleştiridir. Kötü olmuş eleştiridir yani.
Şundan şundan dolayı beğenmedim. Bir yorumdur.
Bana hitap etmiyor.
Bana hitap etmiyor. Şöyle olsa sanki şu olurdu.
Ya genel olarak klip ve şarkı.
Bak Jurox, ben olaya nasıl bakıyorum? Ben olaya...
Mesela ben şunu söyleyeyim.
Sen mi konuş? Sen mi konuş?
Ben bir şey söyleyeyim.
Sen mi konuş?
Ben bir şey söyleyeyim.
Hayır, ben bir şey
Sen mi konuş?
Ben bir şey söyleyeyim.
söyleyeyim. Ben bir şey söyleyeyim.
Şimdi genel olarak kötü olmuş şarkı.
Sen mi konuş? Ha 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 ha.
Klibi de beğenmedim. Şarkıyı da beğenmedim diyebilir miyim? Diyebilir miyim?
Ha diyebilirsin,
Diyebilirsin, diyebilirsin he.
He, ben dersem sen benim arkamda olur musun?
diyebilirsin, diyebilirsin.
Sen benim arkamda olur musun?
Olmam, olmam, olmam.
Ha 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 ha.
Olmam, olmam, olmam. Şimdi herkesin düşünen kendine, kendine, kendine.
Ha ha ha.
Şimdi şöyle, burada şöyle bir şey var. Olayda karşı tarafı geliştirici bir yorum varsa, yani yorumlamada karşı taraf içinden bir şey çıkarabiliyorsa ve kendine hani o yoruma karşı yontabilirse benim için okey bir yorumdur. Ama mesela çöp, leş, falan benim için mesela buradan giriyor, buradan çıkıyor, anladın mı? Hani o dengeyi iyi kurmak lazım diye düşünüyorum ben şahsen. Çok özür diliyorum zamanınızı da aldıysam.
Doğru.
<laughs> Arkadaşlar pardon.
Buyurun Ali Bey, sizde söz.
Ben bir şey demedim.
Devam.
Ah git hele. Başka soru sor.
Ece, Eray Özkenar'ın şarkını dinlerken koltuk dinlesin deyip kalkmasına ne diyorsun?
Eray Özkenar şarkını dinlerken kalkıp koltuk dinlesin demesine ne diyorsun? Şimdi Eray Özkenar burada arkadaşlar.
Söz hakkı doğdu Eray Bey, sizdeyiz.
Eray Özkenar'a bağlanalım. Bir dakika. <clears throat>
Kapatmış sesini.
O ağlıyor galiba.
Aa, ciddi misin?
Üzgün de o. Evet.
Kapatmış sesini.
<clears throat> Oğlum nasıl kapatmış ya? Olmaz böyle bir şey.
Ben burada bu
<laughs>
Buradan konuşuyorum da Eray'la.
arada soruyu soran arkadaşla ben bir şey söyleyebilir miyim soruyu soran arkadaşa?
Tabii ki Jurox Bey, buyurun.
Kemal Bey, izin var mı? Yayın sizin de.
Tabii ki de canım, buradan bir dostu.
Yani şimdi Eray bunu yapmadı. Tamam mı? Koltuk dinlesin demedi. Burada soruyu soran arkadaş Ece Hanım'ı Eray'a karşı kışkırtmış. Eray'ın orada yaptığı benim kulaklığım wireless. Tuvaletim geldi. Tuvalete gitmem lazım arkadaşlar dedi yani. Ve dinliyorum şarkıyı dedi. Bunun ben bir yanlış olduğunu düşünmüyorum bir şeyinde.
Doğrusu. Bu arada bu konuda haklı yani.
O zaman burada suç soruyu soran adamda mıdır Jurox Bey?
Oğlum bu ağlamaya mı gitti lan? Bu telefonu açmıyor.
Hashtag Ece Ronay'ın arka sesi özür dilesin.
Eray! Gel gel, seni aklama projesindeyiz, gel. Heyet kuruldu.
Tamam geldim.
Çocuğu da ilk draması biliyor musun Ece? Kusura bakma, <laughs> alışık değil. Ondan dolayı.
Alo.
Heyecanlı tuvalete çıkıp duruyor bu aralar hep.
Şimdi beklediğin şeyi belki burada hani karşılıklı alamamışsındır ben.
Yemek yiyorum, onu söylüyorum.
<clears throat> Ha, yemek mi yiyorsun? Sayın Eray Beyciğim.
Ağzına yemek.
Şimdi size burada deniyor ki şarkıyı dinlerken kalkıp koltuğa dinletmişsiniz. Böyle bir şey söz konusu mu?
Evet.
Yoksa bir açıklamanız var mı?
Orospu çocuğu, ben az önce ne anlattım? Beni dinlemedin değil mi?
Yok, sen bu adam avukatı mısın? Avukatı mısın?
Ya, avukatıyım, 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 avukatıyım.
Avukatı mısın? Avukatım, avukatı, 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 avukatı.
Evet Eray Bey.
Kanka ben tuvaletim geldi hiç, yani insan ihtiyaçlarını karşılamak için tuvalete gidiyorum dedim. Benim kulaklığım da wireless'lı kulaklık zaten biliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Tamam. Ondan sonrasında gittim.
Wireless dediği kulaklıkta arkadaşlar, bilmeyenler için şu an sıfırdan anladım. Ben mesela şu an kablo yok. Gidiyorum şu anda. Şu an mesela çıktım.
Odada gez, odada gez, odada gez.
Odada geziyorum. Odada geziyorum.
Ama şu
Odadan çık, odadan çık.
Odadan çıkıyorum.
Aşağı in, asansörü çağır, aşağı in.
Şuraya doğru aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum.
Lan kızın bu videosunda
Asansörü çağırıyorum.
Salak amına koyayım.
koltuğa izlettik ya, Allah kahretsin.
Eray ben bunu var ya.
<laughs>
Eray ben bunu <laughs> kızı yine koltuğa izlettik bak.
Kızın yine koltuğa izlettik ama.
Kendine müzisyen kızı koltuğa izletiyor.
<laughs>
Kendine müzisyen Ece Ronay'a koltuğa izletiyor.
Hayır, işi komik tarafı ne biliyor musun?
Kemal 3. bölümde konursun, hayırlı olsun.
Hayır oğlum, ben onu amaçlamadım da öyle gibi gözüktü. Kusura bakmayın Ece Hanım tekrardan. İşi komik tarafı <laughs> Kemal asansörle aşağı inip geri çıkıyor.
Geri geliyorum, geri geliyorum. Şu anda gördüğünüz gibi aynı şekilde wireless kulaklık. Belli bir yerden sonra çekmedi.
Kemal seni bu arada yine kafaladım kanka. Bir Ece'yi fırlattım, kusura bakma.
Belli bir yerden sonra çekmedi ama belli bir yere kadar sesinizi duydum. Asansöre bindiğim an kesildi mesela.
Ama o asansörden dolayı.
Wireless kulaklık dediğimiz olay. Kemal bittin sen mi? Ne dediniz lan?
Kanka koltuğu da izlettin Ece Ronay'ı.
Yine bu videoyu da koltuğa izlettik. <laughs> Niye böyle oldu bu?
Yo, ben videoyu başlatmamıştım ki. Ben videoyu açsam da burada gitsem ayıp.
Evet, evet.
Bak arkadaşlar,
Evet.
Evet, ayıp, ayıp.
sahnede şöyle bir şey vardır.
Evet doğru.
Biz şu an bir sahnede miyiz? Huzurunuzda sahnedeyiz sonuçta.
Sahnedeyiz.
Buradaki olayı şimdi ben burada başlatıp gidiyor olsaydım bu sahneye arkasını dönüp çıkan...
Üstündeki çok güzel lan.
Efendim?
Üstündeki çok güzel.
Karpuz renkleri ha, gördün?
Ne o bakayım bir saçlarını çeksene.
O, bugün özel giydim zaten.
Üstündeki bayağı iyi. Bayağı iyi
Çok teşekkür ederim.
Saçlarını çek, saçları çek bir.
üstündeki.
Jordan yeni serisi ya MG'nin. Şöyle burada şöyle bir handicap var.
Ha.
İnsanlar şimdi senden bunu dinlemeni bekliyor Sayın Eray Özkenar. Yani bunu durdurup arkadaşlar ben 2 dakika bir tuvalete gidip geleyim dediğin senaryoda
Senin evinde niye asansör var?
ya yapmışlar var. Yani adam değil mi bunu yaparken demiş ki asansör yapayım bu eve.
Konumuz bu değil.
Yapabilir misin? Yapamazsın. Yapabilir misin? Yapamazsın. Bak nasıl yapıyorum. He tamam. Tak adam asansörü yapmış, anladın mı yani?
Apartmanlarda olur asansör.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Devam edebiliriz.
Konumuz bu değil oğlum. Konumuz bu değil. Bunu konuşuruz daha sonra.
Özür dilerim.
Şimdi burada öyle bir durum yaşanmış. Ben Eray o anı izlemedim ama Eray kardeşim saygılı bir kardeşimdir. Nasıl nerede davranılmasını iyi bilir ve kötü amaçlı yaptığını ben şahsen düşünmüyorum.
Ben bilmem.
Ben bilmem. Ben bilmem bak, ben kendimle ilgili bunları söyleyemem ama Eray'ı az çok bildiğim için böyle bir şey olmuş sanki böyle.
Eray'ım yapmaz aga, Eray'ım yapmaz.
Bakalım bakalım devam.
O kim ya?
Ben haklıya haklı diyeceğim arkadaşlar. Burada bak ayrım. Eray ben hiç ayrı kefeye koydum mu seni böyle bir muhabbet oldu bir şey
Eray güzel fotoğrafını
Koydun.
oldu.
Koydun.
koymuşlar bu arada.
Koydun.
Güzel fotoğrafını koymuşlar.
Koydun.
Güzel güzel foto.
Güzel fotoğrafı koymuşlar ama.
Foto güzel foto.
Eray Özkenar.
Eyvallah.
Bakayım tipine.
Teşekkür ederim.
Kusura bakmayın, sizi
Eray Özkenar o kim ergen. Sen o kim ve ergen mi dedin kıza?
Yo hayır, o bana öyle diyor.
Ha.
tanımıyorum. Siz beni tanıyorsunuz ama.
Ama bak orada şeyler yazıyor. Karakter özellikleri yazıyor.
<laughs> Ay bakayım da bir tipine diyeceğim de şarjım bitti. Telefonum bile kaldıramadı. Bir Eray Özkenar fotoğrafı alabilir miyim acil? Bu ne demiş bana?
Şarkını dinlerken kalkmış koltuk dinlesin demiş.
Koltuk dinlesin demiş.
Yani biraz hakaret etmiş sanki şarkını anlatıyor.
Koltuğun sanattan anlama kapasitesi daha yüksekse demek ki. Allah'ın belası Kezban Ergenus.
Bu arkadaki abi Twitch sözlükte falan takılıyor mu acaba?
Gerçekten buradaki
Çok merak ettim.
Şimdi koltuk var koltuk var. Ben bu konuda mesela konuşursam konuşurum, onu söyleyeyim mesela. Biz Zorlu Center PSM'deki koltuğun gördüğüyle bizim
Eray bu fotoğrafı ne zaman çektin lan?
Eski kanka.
gördüğümüz, hani bizim koltuklarımız bir değil. Gerçekten sanat anlayışı vardır bence koltuğun. Ben bilmiyorum.
Bak benimki sanat yapıyor, dinle.
Ben böyle düşünüyorum.
Bak.
Ama bir şey diyeceğim Kemal Bey.
Duyulmuyor ki sesi. Gıcır diyor ya.
Sanat soru işi.
Çok ağır konuş. Ece Hanım da çok ağır konuşuyor.
<laughs> Ece Hanım'ı burada sinirlendirmiş. Bu arkadaki arkadaş seni sevmiyor olabilir mi Eray'cığım?
Ben diyorum olabilir ya. Twitch sözlükte bizim haterlardan birine benziyor.
Net senin hater'ın bir şey diyeyim mi?
Vallahi diyorum bak.
Bence net Twitch sözlükte bize söven biri bu arada.
Çünkü burada yani gerçekten he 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 arkadaşlar chatte sakın ola ki, sakın ama sakın, bu sefer herhalde bizim eve giriyor amına kodum uçağa. Ne yapayım, yer mi değiştireyim? Bu nasıl oğlum, camı titretti lan bu sefer.
Seninki gelmiştir ya ki.
Sakın ola sakın herhangi bir şekilde kötü söylem şu bu falan filan yapmıyoruz. Eğlen makaramızdayız burada. Eray'a da Ece'ye de aynı şekilde haklı haksız aramıyoruz burada yani.
Eray bu fotoğraf nereden lan?
Kanka bu fotoğraf Hulk'tan.
<clears throat>
herkese göstermek istiyorum. Bir bak, şuna bir bak.
Bakalım. Bakalım.
Sen benim şarkımı koltuğa dinletecek adam mısın?
Sen diyor benim şarkım diyor koltuğa dinletecek adam mısın diyor. Sen buna ne cevap verdin? Hayır, çünkü dinletmedin.
Evet. Ama ben şunu
Bir de adam değilim dedi.
Ha, adam da değilim dedi.
bir dakika, ben şunu da söyleyeyim. Benim hani odaya geldikten sonraki
Hey, sakin. Sakin.
Yapma, yapma
ya
Sakin.
be.
sakin <laughs> manyak mısın amına?
Yapma be.
Sakin.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben odaya geldikten sonra yine dinledim.
Oha!
Benim için kötüydü yani. Ben kendi fikirlerimi söyleyemeyeceksem niye o zaman yayın açıyorum ya da şey yapıyorum ki ben burada?
Doğru.
Benim için kötü bir şarkıydı.
Doğru. Fikir, yorum, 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 fikir gayet olabilir. Kabulümdür. Kabulümdür, ben bir şey demiyorum. Biz de niye olayın yargıcı gibiyiz Jurox?
Baba ben de onu diyorum işte. Burada konu fikir belirtmen değil ki. Baba hayır ya. Burada fikir belirtmesine şey yapılmamış ki.
Burada ona kızılmamış ki.
Orada arkadaki arkadaş yanlış söylemiş.
Evet, burada ona kızmıyor bu arada.
Koltuğunu izlesin demedi ki bu adam.
Bu arada benim şarkımı beğenmedi falan filan demiyor burada.
Yo biraz ilerle, biraz ilerle, biraz ilerle.
Devam devam.
Sen benim şarkımı dinlemeye layık mısın? Allah aşkına bak, yakınlaştırıyorum.
Sen benim şarkımı dinlemen değil.
Görmeyenler tekrar. Harry Potter özentisi, gerçek bir kezbansın sen. Sen
O bir şey diyeyim, John Lennon gözlüğü değil mi onlar?
Ya.
Şimdi bir dakika, burada yanlış bir şey.
<laughs>
Ben kendine müzisyen olarak
Ya amına koyayım, gözlerim görmüyor. Özür dilerim ya.
ben burada kendine müzisyen olarak gerçekten buraya bir parmak kaldırabilirim. Bu John Lennon gözlüğüdür, hani Harry Potter gözlüğü olarak lütfen. Lütfen. Lütfen hocam.
Sen kurban ol
Game of Thrones'un yazarı değil mi lan bu?
Ne gözlüğü Cyber?
Ne?
Ne cyber?
Ne yazarı Cyber?
Ne cyber?
Oğlum yo Steam'in Gabe'nin zayıf hali gibi ha adam.
Bunun beyni yanmış amına koyayım ya.
Lan benziyor.
Game of Thrones.
Gabe'nin zayıf haline benziyor adam.
benim şıtır özentisi. Gerçek bir kezbansın sen.
Devam.
Sen kurban ol benim şarkıma, bana, benim mükemmel... Ya kalk git hele ya. Bununla da uğraşamam. Bununla da sallamayacağım artık. Ben uğraşamam abi ya. Tiplerine bak, gelmiş bana ne diyor hadsiz. Git çöpünü kendi şarkı yap.
Ece.
Saygısız!
Eray Özkenar koltuk dinleme
Eray saygısız diyor.
Ben çıkaracağım bu arada şarkı bu
Ya ben <laughs>
Lan.
arada.
Ece ben çok özür dilerim. Eray, seni tebrik ediyorum. İlk kez bir yüksek takipçili, bir influencer, bir kitleye hitap eden insan tarafından
Ve bunu Kemal sayesinde de yapmadın.
benim sayemde değil, kendi içeriğinle, kendi yayıncılığınla konuyu buralara kadar taşıdın.
Kendin yaptın.
Bir konu oldun. Sana sinirlendiler. Buna karşılık bir açıklama yaptın. Bence kendi açıklamanda da eğer ki durumlar öyle gerçekleştiyse haklısın. Ben seni tebrik ediyorum şu an Eray. Ben seni şu anda gerçekten tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Burada arka planda Ece'yi sinirlendirmek için yapılmış bir oyun olabilir mi acaba aslında düşünmeye başladım şu an.
Tamamen, tamamen. Ben şöyle bir teklifte bulunmak istiyorum Kemal Bey.
Evet.
Ece Hanım Big Boss Sayfa Akademi'ye başvursun.
<laughs>
Evvela akademiye baş.
Ece bu da Jurox fıtıvı, bu ayı seninle şu an dalga geçiyor, onu da söyleyeyim Ece.
<laughs>
Bir kanki falan ararsan da burada var yani, onu da bil.
Instagram'da Jurox, Twitch'te Jurox FTV.
<laughs>
<laughs> Herhangi bir başın sıkışır, bir şey olur.
<laughs>
olayını Enes Batur'a da aynısını yapmış.
Karpuz boynuma
Şarkıları hakkında ne düşünüyorsun?
Boynuma.
Hadsiz.
Koydum pardon.
İşte bak hadsiz.
Koydum ne ya?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Enes Batur çok başarılı bir YouTuber. Allah önünü bahtını.
Ece'nin şarkıları daha güzel.
Ne yapayım?
Yalnız Enes'i sevip mesela Eray'ı sevmemekte, mesela Enes'in de en sevdiği Twitch yayıncısı olmak istediği kişi Eray mesela. Ece burada bir olay var bak Ece Ronay.
Mesela.
Burada bir dönüp kendine bir düşünmelisin. Daha dünkü benim yayınımda Enes Batur konuktu ve dedi ki, ne dedi? Ben dedi Eray'ın yerinde olmak isterdim.
Ben Eray'ım dedi.
Ben
Ben Eray'ım
Bir
Eray'ım dedi
dedi.
dakika.
ya.
Bir dakika Eray, YouTube'da kaç abonem var?
Az daha zorlarsa 30 bin olacağım. Geçeceğim Enes Batur'u.
Tamam, bence sorunun cevabı çözüldü şu anda bu arada.
Evet. Evet. Evet.
Ne yaptınız oğlum şimdi adamın niye kalbini kırdınız ki?
Ama bu şekilde siz bu şekilde bir yere varamazsınız ama haberiniz olsun yani.
Yo,
Yani her şey stat mı oğlum sizin gözünüzde?
Yo bu böyle
Ben bir şey diyeceğim. Ben şu an bu
Şimdi ne bu
kanka.
Ne?
Ece mesela Ece Ronay sana diss atsa, Ece Ronay sana diss atsa,
konuşmamda Eray'ın kalbini kırdığımı düşünmüyorum bu arada.
ya Ece Ronay şimdi sana diss atsa buradan sen şey mi diyeceksin Jrokez?
<chuckles>
Sen kaç izleniyorsun?
akrabalarıma dinletirim.
Sen watch time'ın ne?